Ben seninle çay içmek istiyorum. Seni duymak, seni görmek, seni bilmek. Seni yanımda hissetmek istiyorum. Sana şiir okumak istiyorum. Yazmaktan bıktım, usandım. Ben artık yazdıklarımı sana okumak istiyorum. Küçük bir evde büyük hayaller kurmak istiyorum. Sobanın yanında seninle birlikte üşüyen ellerimi çayın sıcaklığına bırakmak istiyorum. Ben aslında seni sevmek değil, seninle yaşlanmak istiyorum. Ben aslında seni sevmek değil, seninle yaşlanmak istiyorum.